Meditasyonla inancın bir alakası var mı? İnanmasak da meditasyon yapabilir miyiz?
Meditasyonun inançla hiçbir alakası yok. Meditasyonun tamamen zihinle alakası var. Ve zihin herkeste olduğu için de inançla herhangi bir alakası olamaz. Burada amaç inançla ilgili bir bağlantı kurmak veya herhangi bir şekilde inancı güçlendirmek değil, tamamıyla ve tamamıyla zihni fark etmek, zihni gözlemleyebilmek ve bir şekilde o düşünce türbülansının içinden çıkıp sessiz zihne kavuşabilmektir.
Meditasyonda bir şey hissetmeye odaklanmalı mıyım?
Bir şey hissetmeye odaklanmalı mıyım? Bir şeye odaklanmak veya bir şeyi, acaba bu bir beklenti mi yoksa gerçekten hani meditasyon tekniğinin aslında veya yaptığın bir meditasyon çeşidinin bir amacı mı? Yani oradaki bir hedef mi? Sonuçta dediğim gibi bir şeyi hissetmek, örneğin mesela mindfulness meditasyonlarında zaten duyularımıza odaklanıyoruz. Ama siz normal bir yönlendirme meditasyonda veya normal başka bir meditasyonlarda gelip de hislerinize acaba şimdi ne hissetmeliyim, acaba şöyle bir şey hisseder miyim, acaba şöyle olur mu, şöyle böyle olur mu diye bir takım beklentilere girerseniz zaten o anlamda zaten meditasyonu kaçırırsınız. Çünkü meditasyona zihninizi bu arada davet etmiş olursunuz. Onun için meditasyon, meditasyon olmaktan çıkar. Ben her zaman söylüyorum öğrencilerime, meditasyona başlarken beklenti olmamalı çünkü beklentisizlik deneyimi getiriyor. Onun için şöyle olacak, böyle olacak, şöyle bir şey hissedeceğim, böyle bir şey hissedeceğim diye bunun herhangi bir şekilde şeyine girmiyor. Sadece dediğim gibi her ne geliyorsa, her ne yaşayacaksak veya ne yaşamayacaksak bir şekilde sadece orada olanı kabulde kalmak
Sen istesen de istemesen de olacak bu iş. Kabul et.
ve biraz da belki de gözlemlemek diyebilirim.
Hindistan'daki eğitimlerinde seni en zorlayan şey ne oldu diye bir soru gelmiş.
Hindistan'da beni en zorlayan şey aslında yemekti. Çünkü Adana kebabı, döner İskender'i ve çikolatayı çok özlüyordum. Yani onlar yüzünden ekstra bir travma yaşadım ve tekrar tekrar gitmek zorunda kaldım Hindistan'a bir de onu temizlemek için tekrardan. Beni zorlayan en çok şey Orada aslında süreç boyunca bir kural vardı ve o kuralda sessiz kalmamızdı. Yani hiçbir şekilde kimseyle konuşma iznimiz yoktu. Orada ona mauna deniyordu. Meditasyonla ilgilenenler bilir. Ona aynı zamanda vipassana deniyor. Yani tamamen hiçbir şekilde konuşmamak. Ve konuşmamak gerçekten çok meydan okuyucu bir şey. Çünkü bir şekilde içinizde bir şeylerin kabardığını hissettiğinizde, bir şeyleri boşaltmak istediğinizde veya bir şekilde sizi rahatsız eden bir şey olduğunda ve ondan kaçmak istediğinizde aslında konuşmak en güzel kaçış yolu oluyor. Birisini aramak, hani ne yapıyorsun, hadi şeye gidelim, sinemaya gidelim falan. O duygudan kaçmanın en güzel yollarından birisi bunu bir şekilde konuşarak geçiştirmek. Tabii ki o süreçlerde o yoğun enerjinin içinde o diptekiler yukarıya doğru çıktıkça bir de konuşamayınca kimseyle,
Kimseyle konuşamadım. Bir Allah'ın kuluyla konuşamadım.
izin olmayınca ister istemez içeride patlıyordu her şey.
Kendimi sıktım, sıktım, sıktım.
Ve çok yoğun bir şekilde aslında orada yine kendi zihninde çok güzel bir yüzleşme sürecinin içinde olabiliyordun.
Meditasyon beni daha sakin bir insan yapacak mı?
Evet. Oldukça sakin yapacak. Yani bayağı böyle sakin sakin bir adam olacaksın.
Abi ben sakinim.
Sessiz zihne geçtiğinizde ister istemez fiziksel olarak zaten bir şekilde zaten sakinleşiyorsunuz. Yani içerideki düşünce fırtınası bittiğinde veya onun dışına çıktığınızda zaten ister istemez bir huzur, bir içeriye bir sakinlik geliyor ve bu da dışarıya yansıyor ister istemez. Çünkü içeride sessiz bir veya dingin bir zihne sahip olmak demek, dingin bir hayatı veya dingin bir bakış açısıyla hayatı yaşayabilmek demektir.
Reiki verdiğim zaman herhangi birisine karşılığında bir şey almalı mıyım?
Evet, özellikle anneniz ve babanızla veya kardeşinizle onlara şifa verdiğinizde mutlaka yani 300 dolardan başlayarak 700 dolarlara kadar çıkabilirsiniz. Çünkü sonuçta bir emek harcıyorsunuz orada ve onlardan almak çok doğal bir hakkınızdır yani bunu diye düşünürken öyle değil tabii ki. Yani nasıl diyeyim size? Evrenin bir yasası var. Evrenin bir alma verme dengesi var. Bu dengeyi aslında korumak amacıyla biz her zaman eğitimlerde şöyle deriz. Akrabalar arasında vesaire arasında parasal olmak zorunda değil.
Yani bir şekilde bu karşılıklı herhangi bir şekilde bana bir çay koy veya bana bir çay yap, bir börek ısmarla, bir şey, hani o anlamda da biz de maalesef Türk milleti olarak biraz vermeyi çok seven bir milletiz. Yani veririz, yani o kadar misafirperverizdir. Hani birileri gelir hanemize, hoş geldiniz, yedirir içirir, göndeririz. Fakat verme konusunda bunu çok başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirken alma konusunda biraz sorunlar yaşıyor olabiliriz. Bu aynı zamanda bizim nefes sistemimize de yansır. Yani nefes verişimiz çok çok düzgün iken nefes alışımızda mesela problem yaşarız. Beden bize aslında kim olduğumuzu, hangi sırtımızda hangi yüklerimizi taşıdığımızı aslında bize anlatır. Onun için o anlamda alma verme dengesinde gerçekten bu aynı şey gibidir. Evet ve hayır gibidir. Hani her şeye evet diyen insanlar vardır.
Evet. Evet. Evet.
Bir daha.
Evet. Evet.
Bir daha söyle.
Evet.
Ama bir türlü hayır diyemezler.
Beni buna inandır.
Evet. Evet. Evet.
Bir türlü hayatları boyunca o hayırı bir şekilde ağızlarından çıkartamazlar. Çünkü çıkarttıklarında veya bunu söylediklerinde sevilmeyeceklerini, işte değer görmeyeceklerini vesaire sanırlar gibi. Tabii bu da yine çocukluktan geliyor olan bir şey, bir duygu veya bir yaşanmışlıktan dolayı gelen bir şey olabiliyor.
Tek başıma meditasyon yapmakla toplu olarak meditasyon yapmak arasında bir fark var mı? Veya birisi daha faydalı, birisi daha az faydalı mı?
Toplu meditasyonlar aslında çok güçlü meditasyonlar. Çünkü ne kadar çok insan katılırsa o kadar enerji alanı büyüyor diyebiliriz. Ve hepsinin aynı bir niyette aslında bir araya gelmesi inanılmaz bir şekilde aslında hem kendilerine hem de çevreye çok ciddi bir şekilde bir etki yaratıyor. Bununla ilgili şöyle bir deney hatırlıyorum çok çok öncelerden. Amerika'da sanırım yapılmıştı ve sanırım binlerce kişi toplanıp bir yerde meditasyon yaptıktan sonra şehirdeki suç oranı %30 oranında düşmüştü diye hatırlıyorum. Yani bu da resmi olarak belgelerle şey yapılmıştı. Yani toplu meditasyonun tabii ki çok orada ortak bir niyet daha çok geçerli ama tek başına yaptığınızda bu daha çok kişisel bir şey oluyor. Yani kendiniz için aslında bir yerde yapmış oluyorsunuz. Burada tabii ki yine kişisel olmak veya bütün olmak, hani orada kendiniz için bir şey de yapmış olsanız sonuçta yine bir bütüne aslında hizmet etmiş oluyorsunuz ama tabii ki öncelik kendinizin. Onun için aradaki şey farkı çok çok büyük değil yani. Hani tek başıma yaptığımda daha mı güçlü oluyor veya grup olarak yaptığımda daha mı faydasını görüyorum? O kişiye yaptığınız meditasyona, niyete göre bence o da değişkenlik gösterebilir.
Reiki uygularken Reiki uyguladığım kişinin üzerindeki herhangi bir rahatsızlık bana geçer mi veya bana tesir eder mi diye bir soru gelmiş.
Bu bana çok sorulan bir soru. Yıllardır verdiğim işte o Reiki atölyelerimde bana gelen, hatta çok da korkulan bir şey. Çünkü bazen dediğim gibi bazen kronik hastası olan bir takım arkadaşlarınızla, dostlarınızla profesyonel anlamda olmasa bile bir takım ağrıyan, sızlayan insanlar da size gelebilir ve şifa seansı isteyebilirler. Reiki'nin öyle bir güzelliği var işte, yani Reiki enerjisinin öyle bir güzelliği var. Yani başka enerji tekniklerine benzemediği için Reiki'de siz aslında herhangi bir şekilde kendinizden bir şey vermiyorsunuz. Normal her yerde bulunan bir yaşam gücü enerjisi var ve siz bu yaşam gücü enerjisini en saf haliyle aslında karşı tarafa aktarıyorsunuz. Yani bir kanal vazifesi görüyorsunuz. Bunu herkes bana soruyor. Acaba karşımdaki ben Reiki verirken benden ona bir şey geçer mi? Veya ondan bana bir şey geçer mi? Aslında hiç öyle bir şey olmaz. Bazı durumlarda örneğin işte karşı tarafın diyelim ki şifa verirken karnı ağrıyordur. Siz ona şifa vermeye başladığınızda sizin de karnınız ağrımaya başlıyor olabilir. Yani bir sinyal gelebilir karnınıza. Bu aslında biraz daha sizin yeteneklerinizin açık olup olmamasıyla alakalı. Yani biraz daha böyle empati gücünüzün, empati yeteneğinizin açık olmasıyla da alakalı olabilir. Çünkü ben de özellikle mesela öyle çalışmalar yaptığımda özellikle ben bunun niyetini ederim. Yani karşı taraf hani ne hissediyorsa, ne yaşıyorsa bana da yaşat derim hani bir şekilde ve çünkü böyle yaptığınızda aslında bir yerde çok daha bilinçli ve bir şekilde o anlamda daha yardımcı olabilme kapasitesini arttırıyorsunuz. Kişiyle aranızda olan o bağ daha da güçleniyor diye düşünüyorum.
Reiki ile evimi nasıl temizlerim? Ya da temizleyebilir miyim?
Evet. Reiki ile evinizi nasıl temizlersiniz? Bir elinizde Arap sabunu, bir elinizde de fırçayla birlikte Reiki, Reiki, Reiki diyerek 3 defa ev temizliğine başlayabilirsiniz. Yani bu mesela çok güçlü bir şeydir. Hem bütün negatif enerjileri evinizden kovar gider. Reiki ile evinizi temizlemek, daha doğrusu nasıl temizlemek? Yani bildiğimiz o temizlikten bahsetmiyoruz tabii ki. Enerji mekan temizliğinden bahsediyoruz ki o da çok önemli bir şey. Çünkü evin içinde çok şey birikiyor. Yani farkında olmadan. Hani nasıl antikacıdan aldığımız bir eşya nasıl bize ağır gelebiliyorsa, o kadar çok kullanılmışlığı var, o kadar çok el değiştirmiş olduğu için bir şekilde o bütün o eşyaların üzerine negatif enerjiler ve olumsuz enerjiler yapışabiliyor. Aynı şekilde evimizin içinde de bu gerçekleşebiliyor. Örneğin koltuklarda orada oturuyoruz işte, belki eşimizle tartışıyoruz, belki bir korku filmi seyrediyoruz, belki işte korku filmi değerinde haberleri seyrediyoruz. Yani ha korku filmi seyretmişsiniz, ha haberleri seyretmişsiniz. Hiçbir farkı kalmadı sanırım artık. Ve bir şekilde Koltuklar. Koltukların yanında yatak odası var, yatak var. Yatak da çok enteresan bir şekilde enerji topluyor. Çünkü hayatımızın yarısı orada geçiyor. Ve orada da yattığımızda belki küskün giriyoruz, belki kızgın giriyoruz. Kafamızda uyumadan önce 50 bin tane şey düşünüyoruz. Ve bunlar da bir şekilde yatağa birikebiliyor. Onun için ev temizliğinde ikinci seviyeye geçtiğinizde, Reiki ikinci seviyeye geçtiğinizde aslında bu bir takım sembolleri kullanarak çok güzel bir temizlik yaratabiliyorsunuz. Ben bu ikinci seviyeye geçmemiş olanlar için şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Negatif enerji veya pozitif enerji diye bir şey yok bir yerde. Eğer negatif ve pozitifi çıkartırsanız aslında durağan enerji ve hareket enerji vardır. Bunu da işte Feng Shui'de görürüz. Aslında bir yerde durağan enerji bizim için negatif, daha çok negatif anlama gelebiliyor. Pozitif ise hareket eden. Çünkü güneş girmeyen eve doktor girer mesela. Yani evin içinde enerji rahatlıkla hareket edebilmeli. Bu çok önemli. Onun için o enerjiyi, o duran enerjiyi harekete geçirecek olan şey Reiki yapabiliyor bunu ama aynı zamanda da çok güçlü olan bir araç var. O da adaçayı. Bizim o şamanik törenlerden, yani şamanik zamanın benim hem Güney Amerika'daki deneyimlerimden hem de bu yıllardır işte yaptığım enerji çalışmalarından gerçekten adaçayının gerçekten çok büyük bir güç olduğunu size söyleyebilirim. Ama yani şey değil, hani şöyle küçük bir adaçayı yakıp hani iki tane dumanla değil, bayağı evi boğmanız gerekiyor diye düşünüyorum yani adaçayına ve en az bir 10-15 dakika öyle kapalı bir şekilde kalması gerekiyor. Ondan sonra bir anda açtığınız andan itibaren o bütün o artık oluşacak olan ceyranla bütün o tuttuğu şeyleri hepsini dışarıya atabilme özelliğine sahip olduğunu düşünüyorum. Onun için adaçayını tavsiye ediyorum. İkinci seviyede ise sembollerle birlikte adaçayını kullanmak çok daha derin bir temizlik yaratabiliyor.
Bu konuda ufak tefek öneriler verebilir misin izleyenlere? Yani Feng Shui ile ilgili küçük nüanslar, böyle evlerinde minik hareketlerle yapabilecekleri küçük tatlı değişiklikler olabilir mi? Olumlu enerjiyi besleyecek.
Varsa çok değerli eşyaları aşağıdaki adrese onların hepsini kargolayabilirler. Çünkü evde ne kadar az eşya olursa enerji o kadar rahat akar. Onun için o anlamda mümkün mertebe evlerini boşaltmalarını tavsiye edebiliyorum. Yani tek bir şey söyleyebilirim bununla ilgili. Evinizde ne kadar az eşya varsa o kadar huzur var demektir. O kadar rahat akan bir enerji var demektir. Eğer evinizde her şey tıkış tıkış, üst üste binmiş, sıkışmış bir haldeyse o zaman oralardan enerji akmaz. Onun için biraz zor da olsa bazıları için o biriktirdiğiniz, hani Elbet bir gün lazım olur bana diye, hani kırılmıştır ama hala evinde tutan onu, belki yapıştırırız onu ve biz bir gün kullanırız diye. O eski şeyleri, hani hiç kullanmayacağınız şeyleri vesaireleri bir şekilde onlardan vedalaşmak gerekiyor.
Bunun kablosu mablosu gitmiş artık. Bunu atalım.
Ya yok yok, atmayın.
Çünkü bu ne kadar ev bunlarla dolarsa bence o kadar eve aslında bu duran enerjiyi ve bir takım olumsuz olayları evinize çekiyor olabilirsiniz.